Değerli protokol, kıymetli şehit ailelerimiz ve gazilerimiz. Bugün on sekiz Mart, Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yıl dönümü. Bu eşsiz vatan savunmasını gönüllere nakşetmek, şehitlerimizin aziz ruhlarını yad etmek için toplanmış bulunuyoruz. Çanakkale Savaşları, tarihin akışını değiştiren, Türk'ün şan ve şerefini zirveye eriştiren, vatana sevgi duygusunu geliştiren, iman gücünü bayraklaştıran ve orada savaşanları kahramanlaştıran görkemli bir destandır.
Milletimi yıldızı parlayacak o benim, bir o benim milletimin bir anda. Çatma kurban olayım, şehreni en azı hilal. Kahraman Türk'üm adı işi bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal ettik, toprak yapan milletimiz.
Çanakkale, silahla iman gücünün çarpışmasıdır. Bu çarpışmadan imanlı yürekler galip gelmiştir. Kur'an-ı Kerim tilaveti için Züfer Bey Camii İmam Hatibi Cener Bektaş'ı, ardından dua için ilçe müftüsü Emre Önal'ı davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ya Rabbi, Ramazanımızı hayırlı mübarek eyle. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşteki Çanakkale'de şehit olan tüm şehitlerimize rahmet eyle. Bu şehitlerimizin mukaddes vatanda hürriyet için yaşamamız, mabetlerimize haç dikilmemesi, ezanlarımızın susmaması için gayretlerini mübarek eyle. Bu ruhu bugün de koruyabilmeyi hepimize nasip eyle. Mehmet Akif'in İstiklal Harbi'nde ve aynı zamanda safahatında bize hatırlattığı tefrikadan uzak durmayı hepimize nasip eyle. İstiklal Marşı'nda biraz önce okuduğumuz hakkıdır, hakka tapan istiklal. Ya Rabbi, hakka tapmaya devam ettiğimiz sürece istiklalimizi korumaya da ümit var oluruz. Ya Rabbi, bu ilim ümidimizi devam ettirmeyi nasip eyle. Bölünüp parçalanmaktan, fitneden, fesattan, kaostan hepimizi muhafaza eyle. Ya Rabbi, milletimizi, beraberliğimizi, birliğimizi ve dirliğimizi daim eyle. Çanakkale'de, Kurtuluş Savaşı'nda tüm yedi düvelle mücadele ettiğimiz savaşlarımızda başta Gazi Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşlar olmak üzere saygıyla yad ederken tüm gazi ve şehitlerimizi de rahmetle yad ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sömürgecilere, dünün sömürgecilerine karşı mücadele gayretimizi, azmimizi bugün de devam ettirebilmeyi yine hepimize nasip eyle.
Ya Rabbi, yurt içinde ve yurt dışındaki mücadelelerde e, şehit olan tüm kardeşlerimize, askerimize, polisimize, özel harekatımıza, Sur'da, Hendek operasyonlarında sekiz yüze yakın şehit olan tüm kardeşlerimize, ee, Suriye'de, Irak'taki yurt dışı operasyonlarında şehit olan tüm asker, polisi, özel harekatımıza Rabbim merhametiyle muamele eylesin. Rabbim rızasını cennetiyle rızıklandırmasını nasip eylesin. Ve kalan milletimize agah olmayı, uyanık olmayı, aklımızı başımıza almayı da bizlere nasip eylesin. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah.
Kutsal vatan topraklarının bölünmez bütünlüğü, milletimizin egemenlik ve bağımsızlığı uğruna canlarını feda eden, isimlerini kalplerimize kazıdığımız aziz şehitlerimizi bu anlamlı günde bir kez daha rahmet ve minnetle anıyoruz. Aynı zamanda bugün yüz on yıl önce on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte şanlı ordumuzun Çanakkale geçilmeyeceğini tüm dünyaya gösterdiği destansı bir zaferin Çanakkale Deniz Zaferi'nin de yıl dönümüdür. Tüm yokluk ve imkansızlıklara rağmen milletimizin kahraman evlatları emsalsiz fedakarlıklarıyla kazanılan bu zafer milli mücadelemize ilham kaynağı olurken Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna giden yolda da önemli bir kilometre taşı olmuştur. İtilaf Devletleri Donanması'nın on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Çanakkale Boğazı'nı geçmek için başlattığı taarruz, Nusret Mayın gemisinin döşediği mayınlar ve Türk topçusunun isabetli atışlarıyla başarısız olmuş ve İtilaf Devletleri Donanması savaş gücünün üçte birini kaybetmiştir. Çanakkale Boğazı'nı denizden geçemeyeceğini anlayan İtilaf Devletleri yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte Gelibolu Yarımadası'na çıkartma yaparak Boğaz'ı karadan geçmeyi denemişler. Ancak Çanakkale Savaşları'nda bir deha olarak ön plana çıkan Yarbay Mustafa Kemal'in isabetli ileri görüşlülüğü neticesinde hedeflerine ulaşamamışlardır. Dün vatanımızı işgal girişiminde bulunanlara karşı kanını son damlasına kadar çarpışan Mehmetçik, bugün de aynı ruhla topraklarımızın, mavi ve gök vatanımızın ve seksen beş milyon vatandaşımızın güvenliğine yönelecek her türlü tehdit ve tehlikeye karşı azim ve kararlılıkla mücadelesini sürdürmektedir. Aziz şehitlerimiz, yazdığınız cesaret ve kahramanlık destanları ile yüce milletimizin kalbinize kazınan adlarınız sonsuza kadar yaşayacaktır. Bu destanlar ülkemizin ve milletimizin bütünlüğü ve güvenliği için yaptığımız bu mücadelede bizlere güç ve ilham kaynağı olmaktadır.
Bu anlamlı günde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bizlere bu cenneti vatanı armağan eden atalarımızı, terörle mücadelede şehit düşen kahraman silah arkadaşlarımızı, emniyet mensuplarımızı ve korucularımız ile vatandaşlarımızı, ebediyete intikal eden gazilerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Arz ederim.
Gerek şanlı tarihimizde, gerekse dünya tarihinde önemli bir yere sahip olan Çanakkale Zaferi'ni kutlamak ve şehitlerimizi anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya eyyühellezîne âmenû ista'înû bis-sabri ve's-salâh. İnnallâhe ma'as-sâbirîn. Ve lâ tekûlû limen yuqtelu fî sebîlillâhi emvât bel ahyâ'un velâkin lâ teş'urûn.
Önemli dönüm noktalarından birini teşkil eden, Türk milletinin tarihin akışı üzerinde belirleyici bir rol oynadığı, İstiklal Harbimizin ön sözü niteliğinde olan önemli bir günü yad ediyoruz. Takvimlerin on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşi gösterdiği tarihte dönemin en teknolojik orduları karşısında dünya, imanın, azmin, fedakarlığın zaferine, Çanakkale zaferine şahitlik etti. Kahraman Türk ordumuzun Çanakkale cephesinde verdiği mücadele yalnızca Türk tarihinin değil, bütün dünya tarihinin seyrini değiştirecek düzeydeydi. Bu cephede alınan galibiyet dünyadaki güç dengelerini değiştirmiş ve milletimizin azim ve cesaretini bir kere daha gözler önüne sermiştir.
Evet, çok değerli arkadaşlar, şehitlerimizin bizlere emanet ettiği çok değerli şehit aileleri, kahraman gazilerimiz, çok değerli öğrencilerimiz ve basınımızın çok değerli temsilcileri. Bu törenlerin amacı atalarımızın geçmişte hangi zorluklarla, hangi fedakarlıklarla bu cennet vatanı bizlere vatan eylediklerinin bilincini yaşamak, anlamak ve gelecek kuşaklara aktarmaktır. Bu törenleri onun için yapıyoruz. Dolayısıyla bu yapılmış olan törenlere Tüm unsurların, vatandaşlarımızın, öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin bu amaca matuf bir şekilde gerekli değeri vermesi gerektiğini ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, Türk milletinin şanlı tarihi her zaman gurur duyulacak ve tüm dünyaya örnek gösterilecek eşsiz zaferlerle doludur. Vatan, millet ve bayrak sevgisini her türlü değerin üzerinde tutan milletimiz, varlığına, bağımsızlığına ve vatanına yönelen tüm tehditlere karşı fedakarca ve kahramanca mücadele ederek yeryüzünde var olduğu günden beri bağımsızlık timsali olmuştur. Vatanımızın ve milletimizin bekasıyla bağımsızlık ve özgürlüğümüz uğrunda canlarını bir an bile düşünmeden feda eden aziz şehitlerimizi on sekiz Mart Şehitler Günü nedeniyle rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Milli mücadele yıllarından bugüne kadar ülkemizin karşılaştığı her türlü tehlikeye karşı canlarını siper eden şehitlerimiz, ülkemizin bağımsızlığı ve bölünmez bütünlüğünün korunması, huzur ve güven içerisinde yaşamamız, milli çıkarlarımızın savunulması ve vatanımıza hizmet etmek için canlarını feda ederek milletimizin gönlündeki yerlerini almışlardır.
Geldiler. Gemilerle, uçaklarla, toplarla, kiralık düşmanlarla. Kendilerini övdüler. Ard arda Çanakkale sırtlarını dövdüler.
Bu vatan Bandırmalı Piyader İzzetoğlu İsmail'in. Bu vatan Nevşehirli Topçu Onbaşı Osmanoğlu Ali'nin. Bu vatan hepimizin. Bu vatan hepimizin. Bu vatan hepimizin. Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi.
Tepeden yol bularak geçmek İçin Marmara'ya,
Haç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ve hayasızca teaşşüt ki ufuklar kapalı. Nerede? Gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı dedirir. Yırtıcı, his yoksulu sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün ahbab-ı beşer.
Kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mahşer.
Yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Avustralya'yla beraber bakıyorsun. Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk.
Sade bir hadise var ortada.
Vahşetler denk.
Kimi Hindu, kimi yamyam,
kimi bilmem ne bela.
Hani ta uğruna da zuldür bu rezil istila.
Ah, o yirminci asır yok mu? O mahluk-i asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil.
Uslu, Mehmetçiğin aylarca durup karşısına
döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afet o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz.
Sonra melundaki tahribe müekkel esbab
öyle müthiş ki eder her biri bir mülk-ü harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin.
Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım.
Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölüm püskürmede yer.
O ne müthiş tipidir, savrulur enkaz-ı beşer.
Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el ayak.
Boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak.